Hemen hızlıca başladım videoyu. Hiç vakit kaybetmeye gerek yok. Şöyle hızlıca bir birkaç tur geçirelim. bin beş yüz yirmi üçe kadar geldim. Ee, şurada birazcık ordu basalım. Bunun kaç bini var? dört bin iki yüz fabrikası var. Çok bir şey kaldıramaz. Ee, iki tur şöyle bassam zaten fazla fazla yetecektir. Bak, bir tur hadi şöyle basalım. Şunları şuraya aktar. Burada aspı çıkıyor çünkü. Şöyle bas. Şöyle bas. Yeterli. Çok bile bastık. Hmm, savaş ilan edelim hemen hızlıca. Sofa'yla zaten dalacağımı söylemiştim bir önceki videomda da. Tamam, sıkıntı yok. Güzel. Yarısı böyle, yarısı böyle, böyle hemen. Fena değil, en azından gidebildik. Ama ondan önce hareket ettim. Güzel. Oldu, bitti hemen. Bunu da sericene kapattık. Gitti. Yes, talepleri gönder. Hemen buradan asimile et, asimile et. Burayı niye asimile etmiyorsun birader? Burayı da asimile et. Hmm, sonra şunu buraya hareket et de buraya gönder. Şuralarda ordu basmaya başlayalım. Biraz para biriktin. Ordu lazım çünkü. Şöyle bir de burada bas. Kalabalık gruplar lazım. Yani yetmeyebilir bu ordular. Bir de şu tarafta sağlam bir orduya ihtiyacımız var. Dur daha basalım şöyle. Hmm, şunu bas. Yeter bu kadar. Şuralarda biraz basmak istiyorum. Bunları da üç bine çıkartayım. Tamam. Teknoloji puanı gelmiş. Güzel. Üretim gelirine banalım. Devam, devam. Çok iyiyiz. Şunları iki buçuğa bir tamamlayabilir miyiz? Tamamlarız. Öbür turda şunu tamamlar mıyız? Yok, tamamlayamadık bunu. Bir turda şuna şöyle elli. Buna çıkar mı? Buna da be abisi. Tamamdır. Güzel. Ultimatom desek kaç ordu varmış? on sekiz bin ordu var. Vermez büyük ihtimalle hiçbir şeyini ama biz başlayalım. Aa, karşı taraf falan var bak, Merina falan. Uf. Onlara sonra gideceğiz. Deniz, deniz çıkış çıkartmalarını daha sonra yapacağız. O zaten orayı komple toparlar. Şu yanındakileri de alır. Bunlarla tek tek uğraşmayız. Neye bastım? Hem soyu ben kendime bakmışım. yüz elli bir bin olmuşuz be. Ne ara o kadar büyüdük. Osmanlı'yı falan görebilsem bakardım, derdim Osmanlı ne olmuş falan filan da. Yani Memlük vardı bir buralarda olacaktı.
Bir o yok. Adal'ı bu arada gördük. Adal e, güzel büyümüş. Geliyorum. Bekle. Sana da geleceğiz. Senin de sıran gelecek. Burada Cenne var. Mali vardı burada. Yazık oldu ona. Cenne var. Nüfusu fazla. Büyük ihtimalle Oyo ile o yüzden kafa tokuşabiliyor. Hemen şu ikisini etrafındakileri yutmaya başlarsa güzel bir büyüme elde edebilir. Orada da fena rakipler yok yani. Biz neyse biz Kilva'mıza savaşa başlayalım. İnşallah başkentini alabileceğiz. Ee, şöyle girişeceğiz şimdi. Tabi ordu bir tık fazla gelebilir. Bilmiyorum. Az da gelebilir. Hmm, fazla gelecek gibi hissettirdi bir an. Uf. Tahmin ettim ya. Başkenti alamayabiliriz diye düşünüyordum. Tahmin ettiğim gibi çıktı. Başkent sert. Bir de kale var. Ee, sıkıntı. Önüne hemen biraz engel koyalım. Fazla ilerlemesin. Hmm, şöyle arkadan hızlı hızlı gelelim. Buradan devam. Buradan çok bir şeyimiz yok zaten. Burası Majuri. Majuri'ye de vururuz. Ne olacak? Elimizde mi? Oo, orada da patladık. Güzel. Hmm. Şöyle burayı da hemen hallediveriyoruz. Buraya değil de sen buraya gel. Ya da buraya gel direkt. Sen buraya gel, sonra oraya bölüşürsün. Buna da dalsam mı? Tek toprak mı kalmış? Bu tek toprak kalmış herhalde. Ben buna da dalıyorum. Buradan da buna girişin siz. Onu da aradan çıkartalım. Hmm, neyse. Uf, iki bin sekiz yüzmüş lan, o da kalabalık çıktı. Bizim bütün planlar yattı. Şurada bir ordu bas. Hmm, şöyle ikiye bölün. Ee, sizler şu limana kalkabilirsiniz. O Zanzibar'ı bir fethetmemiz lazım. Şurada da bir ordu basalım. Buradan çünkü gelecek o toprakları toplamaya tekrardan. Devam. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Onları toparlayacağız tekrardan. Mühim değil. Şöyle bir tur daha buraya basarsak buraya geçemeyecek büyük ihtimalle zaten. Arkadan geldik çünkü ağzının dibine kadar. Hmm, bu da yürümeye başlıyor. Adım adım. Gene ne olur ne olmaz arkada biraz daha basalım.
Tamam, orada bir şey kalmadı. Oraya da aldık. Güzel. Şimdi sen bölün bakayım şöyle ikiye. Bir mitoz mayoz bölünmeyi gerçekleştir. Buradan nereye gidebilirsin? Çok da bir yere gidemezsin. Şuraya inme şansın var mı? Var. Koş oraya in o zaman. Hadi ne diyeyim sana. Şöyle bu da her yerden buraya girişti mi? Okey. Sen de gel buraya. E, iyi tamam ya. Sıkıntı yok. Şuraya hepsini buraya hareket et diyelim. Bütün orduyu orada birleştirelim. Sen de gelebilecek misin oraya? Gel bakalım. Antremo bize savaş açtı. Antremo sen miydin? Bir dakika. Antremo kim ya? Bu kim oğlum? Antremo kimsin? Neredesin? Neycisin? Beni seni başkentine gitmem lazım. Hmm. Antremo. Şöyle bayrağını aramaya çalışıyorum. Şurası. Ee, ulan bütün orduyu da şuraya hareket et dedik. Neyse tamam, ben şimdi gelirim onun kafasına. <laughs> Tamam. Kal orada, geliyorum. Ben kal orada bekle. Sabret. beş dakikaya oradayım. Ne olur ne olmaz biz şuradan bir ordu çıkartalım da. İnerse buraya inecek çünkü büyük ihtimal. Ee, Kilva'yı alalım. Barış müzakereleri. Şöyle bütün Kilva'yı istiyorum. Yes. Talepleri gönder. Okey. Devam edelim biraz daha turumuza. Barış müzakeresi. Bütün Ajur Ajure'yi de alalım. Okey. Bay bay. Tamam. Mis gibi oldu ya. Çiçek gibi oldu. Tabii Kilva biraz farklı bir kültüre sahip olduğu için. Bu arada gerçekte de böyle, hani şeyde, diğer oyunlarda da bu şekilde. Farklı bir kültür olduğu için Kilva hep böyle asimilasyon falan gerekiyor yani, bir sıkıntı. Zaten teknolojisi falan da o yüzden farklı. O yüzden burada kendilerini farklı bir şekilde öne sürüyorlar. Keyfi olarak yani bu işi yapmıyor adamlar. Kral o beş bin kalksın. Şunlara gelsin. Ne diyeyim? Yani. Selamun aleyküm. Olay varmış. Şimdi bana Merina'yı da bir sonraki videoya aldıracaksınız. Uğraştırıyorsunuz birader.
Ayıp değil mi yani? Şimdi burada Merina'da diyecek, aa ne işin var birader? Hani gelmiyordun? Diyecek adam tabii. Diyecek. Şimdi ben gelmişim fethetmişim ya. Almazsam toprakları ayıp olur. Burada yüz seksen sekiz mi oldu? Nasıl? Şurası da var pardon. Ee, oraya da gidelim. Bu ne saçma bir şey ya. Ben burayı bu arada bir sonraki videoyu kesin toparlayacağım. Çok saçma bir toprak sınırı var. Sevmediğim bir şey. Vasal mı yapsak bunu? Yok yok. Yut gitsin. Vasal da yapabilirdik aslında Madagaskar'ı böyle. Neyse yuttuk gitti. Onlara da asimilasyonları başlat. Ekonomi bu arada uçtu, fark ettiniz mi? Ee, Kilva'yı aldığımız gibi ekonomi arşa erdi direkt. E, Kilva'nın gücü diyebiliriz buna. Kilva'nın ne kadar değerli bir yer olduğunu da görmüş oldunuz. Ee, sınırımda yani bir şey kalmadı, şunlar, şunlara ulaşamıyorum. Ama sanırsam buraya gidebilir ordular. Yanlış bilmiyor isem. Deneyelim mesela, şuraya gidebiliyor mu? Yok, gidemiyoruz. Sınır lazım o zaman illa. Hmm, biraz sınır bağlamak için hareketler yapabiliriz. Mesela burayı bir kolonize etme hareketi gerçekleştirebiliriz. Bunları yapacağız mecbur. Ki bunlarla bağlanalım. Şu iki toprağı alırsam daha mantıklı olur şunu almaktansa. Direkt ikisiyle de bağlantım olur. Ama şu an ha bak buraları yapabiliyorum. Burayı burayı yapamıyorum. Para, orası para istiyor. Hmm, burayı da yapamıyoruz. Teknoloji istiyor daha doğrusu. Para istemiyor. Tek para nereden çıktı? Dur bakayım. Büyük ihtimalle bir sonraki bölümümüz burada geçecek. Ee, bu bölümlük bu kadar diyelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu sefer on bir dakika olmuş. Bay bay.